Diyar diyar dolaşırım, bir amacım var, benim adım Sagun. Hanoğluyum, yenemez Gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca. Hanoğluyum, yenemez Gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca.
Sırlar Odası.
Hazırsanız başlayalım.
Çok dikkatli olmalıyız. Geçen sefer zor kurtulduk.
Merak etme Umay, bu sefer başaracağımızı biliyorum.
Sakın unutmayın, sıralama doğru olmalı.
Ha, o? Bir şey olmadı. Devam edebiliriz.
Hı.
Bir gün çok uzak bir ülkede ormanda yürüyüşe çıktım. Yürüdüm, yürüdüm derken biraz ileride onu gördüm.
Kimi gördünüz hanım?
Aslanı! Karşıma kocaman bir aslan çıktı. Boyu 30 metre vardı.
<laughs>
Boğazına bir şey mi kaçtı Bars?
Hayır efendim. Sadece aslanın 30 metrelik boyuna şaşırdım.
Canım 30 olmasa da bir 20 metre vardı.
20 metre mi?
Yani 20 değilse de bir 10 metre.
10 metre boyunda aslan.
Canım aslan kadar aslan işte. Önce bir bakıştık. Sonra bir de ne göreyim?
Hı? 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 Hı?
Tabii üstüm başım toz içinde kalmış. Ben de hemen ayağa kalktım ve...
Efendim, bir kutu geldi.
Kim göndermiş?
Bilmiyorum efendim. Kapıda duruyordu.
Belki de şeydir, paket servis.
O daha icat edilmedi. İçine baktın mı asker?
Hayır efendim, hemen buraya getirdim.
Getir buraya öyleyse. Açıp bakalım.
Bu da ne böyle?
Aslında bence
Tıpkı size benziyor hanım.
İyi de bu ne anlama geliyor şimdi?
Efendim, bunun tek bir anlamı olabilir. Bu kutuyu düşmanlarınız sizinle eğlenmek için göndermiş olabilir.
Düşmanlarım mı?
İnanamıyorum. Şu an sarayın içindeyiz. Ama kimsenin bilmediği gizli bir bölümdeyiz.
Belli ki çok önemli bir yerdeyiz. O yüzden her hareketimizde dikkatli olmalıyız.
Sarayın içine giden ne bir kapı var ne de merdiven. Burası nedir böyle?
Peki bu nedir?
Ve bazı taşlar neden farklı renkte?
Cevaplanması gereken çok soru var.
Adeta sırlar odası.
Evet Sagun, Sırlar Odası. Hepsini tek tek çözeceğiz.
Ha? Demek ki bu taş duvarların da gizlediği bir şeyler var.
Böyle giderse içeride hapsolacağız.
Ha?
Rastgele hareket edemeyiz. Aklımızı kullanalım.
Evet, biraz düşünelim.
Sagun.
Asker sayılarını arttırdık değil mi?
Evet efendim.
Yollara gözcüler koyduk değil mi?
Evet efendim.
Belki bu Sagun'un işidir.
Sanmam efendim. Sagun mesajlarla konuşmaz. Söyleyeceğini açık bir şekilde gelip söyler.
Haklısın. O zaman her yerde askerlerimiz olmalı. Her yerde. Yemekhanede bile.
Ama bizim yemekhanemiz yok ki.
Öyleyse önce yemekhane yapalım, sonra da askerleri koyalım. Gözümüzden hiçbir şey kaçmamalı. Hiçbir şey.
Korkmayın efendim.
Korkmadım ki. Tahtın arkası tozlanmış, ona bakıyordum. Temizleyin burayı.
Hemen efendimiz.
Hemen efendimiz.
Hı? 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 Hı?
Düşmanlar geldi işte.
Düşman kapıyı mı çalar şaşkın?
Belki çok kibar bir düşmandır.
Efendim yine bir kutu geldi.
Ne? Yine mi? Peki kim getirdi?
Maalesef hanım yine göremedik.
Nasıl olur, nasıl olur? Gözcüler ne işe yarıyor? Peki ne var içinde? Durun tahmin edeyim. Tabii ki açmadınız.
O zaman açalım. Ne duruyoruz?
Bu da ne böyle?
Gerçekten çok tuhaf.
Peki bu ne demek oluyor Bars?
Yüce Hanım, bence bunlar
Efendim, belli ki üşümenizi istemiyorlar.
Efendim buldum. Başınıza çorap örüyoruz demek istiyorlar.
Başıma mı?
<laughs> Çok komiksiniz komutanım. Çorap ayağa giyilir, başımıza giyilmez ki.
Başına çorap örmek bir deyimdir. Birini fark ettirmeden kötü duruma düşürmek demektir.
Kötü mü?
Evet, çok kötü.
Ha? Ne düşünüyorsun Ayaz amca?
Aklıma bir şey geliyor ama denemeden anlayamayız.
Nedir?
Evet, buradaki bazı taşlar diğerlerinden farklı. Ancak sadece 5 tanesi buradaki küçük oyuklarla aynı hizada. Üstelik renkleri de aynı.
İyi ama oraya nasıl ulaşacağız?
Haklısın, çok yüksek.
Ayaz amca, yanlış hatırlamıyorsam senin torbanda ip vardı değil mi?
Evet var Sagun ama oraya iple tırmanmak için bir şekilde yukarı çıkıp ipi oraya bağlaman gerek.
Tırmanacağımı kim söyledi?
Peki ne yapacaksın Sagun?
Bir oyun oynayacağım. Ayaz amca, ipi verir misin? Buna da ihtiyacım var. İşte oldu. Bir sarkaç yaptım. Hadi başlayalım. Ben 3'e kadar sayınca siz diğer uçtan aşağı çekin.
Çok akıllıca Sagun.
Çok iyi düşünmüşsün.
1, 2, 3.
Sagun dikkat et.
Tamam, bırakabilirsiniz. Hemen harekete geçmeliyiz.
Sagun.
Ben biliyorum yapacağımı. Kapıdaki nöbetçileri de, yoldaki gözcüleri de hepsini zindana atacağım.
Ama efendim, o zaman sarayı ve sizi kim koruyacak?
Sen de haklısın Bars. Öyleyse ne yapacağım söyler misin?
Tahtınıza oturup rahatınıza bakabilirsiniz hanım.
Evet efendim, siz endişelenmeyin. Biz buradayız. Biraz rahatınıza bakın.
Zaten şimdilik başka çare de yok. Ne? Bu ne? Kim? Ne oluyor?
<laughs> Oyuncak Gagamor'un sesi efendim.
Hı? Hı. Bana asla rahat yok.
Efendim yine bir kutu geldi.
Ve yine kimin getirdiğini görmediniz.
Evet hanım.
Neyse canım, yorulmuşsundur. Gel şöyle dinlen.
Ama efendim bu kutu biraz farklı.
Evet, evet.
Efendim bu kutudan bir ses geliyor.
Ne? Ne sesi?
Kaçın!
İmdat!
<laughs> Mutlu yıllar bana.
Bu da ne demek oluyor?
Anlatmaya çalıştım ama beni dinlemediniz. Bugün benim doğum günüm. Ailem hediyeler ve pasta göndermiş.
Ne yani? Önceki kutularda sana mı geldi?
Evet hanım.
Güzel. Şimdi otur bakalım şu koltuğa.
Ama hanım...
Otur otur. Benim de sana bir sürprizim var. Siz de geçin arkadaşınızın yanına.
Biz mi?
Ama sığmayız ki.
Sıkışırsınız biraz. Hadi.
Dur biraz.
Çekil.
Azıcık şöyle.
Hayır.
<laughs> Evet, hazır mısınız? Hadi bakalım. İyi ki uçtu askerler. Uzağa uçtu askerler. Kafamı dinliyorum şimdi. Çok yaşayayım ben.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Pasta.
Aa evet.
Şimdi ne yapacağız Sagun? Önce bunun cevabını bulacağız. Sonra buraya tekrar geleceğiz. Babam çağrı anı bulup Gagamor'dan kurtulmak istiyorsak içerideki sırları açığa çıkarmalıyız.
Orada ne yazıyor Sagun?
Ancak içi dışından temiz olan kişi erişebilir yer göğünün kalbine. Cevabı bul, dolsun kase. Hem soğuk hem sıcak. Bazen katı, bazen yumuşak.